Evet sersem çocuklar, dersimize hepiniz hoş geldiniz bakalım.
Ay hoş bulduk öğretmenim. Bugünkü dersimiz neydi?
Evet çocuklar, derse geçmeden önce sizden dün okul için yardım parası getirmenizi söylemiştim. Şimdi herkes para getirdi mi bakalım?
Evet öğretmenim, ben okula yardım parası olarak tam olarak 200 lira getirdim.
Vay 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 Rüzgar, aferin evladım. Demek 200 lira getirdin. Evet çocuklar, yardım paralarını toplayalım. Bu paralarla kendime yeni okula yardım edeceğiz.
Öğretmenim ben de okula yardım için 100 lira getirdim.
Valla öğretmenim ben okula yardım için ola 50 kuruş getirdim ya.
Öğretmenim ben de yardım için 20 lira getirdim.
Ay evet öğretmenim, okula yardım etmek çok önemlidir. O yüzden ben de 50 lira getirdim.
Öğretmenim ben de 15 lira getirdim.
Öğretmenim ben de 30 lira getirdim.
Vay vay vay, aferin çocuklar, okula yardım parası getirmek çok önemlidir. Evet, herkes getirdi mi paraları, getirmeyen var mı?
Öğretmenim ben 250 lira getirdim.
Eyvah ya, ben okula yardım parası getirmedim. Biz fakiriz çünkü hiç paramız yok.
Evet çocuklar, bu kadar mı bakalım? Başka getiren yok mu yani?
Öğretmenim ben yardım parası getiremedim okula çünkü biz çok fakiriz.
Ne Arda evladım, sen yardım parası getirmedin mi? Çok mu fakirsiniz? Hı.
Ya öğretmenim inanmayın onlara ya, onlar aslında fakir değil, bir sürü paraları var, yalan söylüyor. Hayır öğretmenim ya, yalan söylemiyorum, bir sürü paramız olsa niye getirmeyeyim, vallahi paramız yok bizim.
Seni hergele seni, bir sürü paranız varmış, neden yalan söylüyorsun bakalım he?
Ya öğretmenim gerçekten biz çok fakiriz ya, biz fakir ailesiyiz hatta, hiç paramız yok, siz Rüzgar'a inanmayın. Ya öğretmenim yalan söylüyor, gözlerimle gördüm ya, okula 200 lira getirmişti, hepsini kantinde harcadı yani, size vermedi.
Vay vay vay, okula 200 lira getirdin, hepsini harcadın öyle mi? Bana para vermedin, seni hergele seni cezalandırılacaksın.
Ya öğretmenim ne 200 lirası ya, ben hayatımda 200 lira bile görmedim yani, yalan söylüyor bu. Hayır öğretmenim, niye yalan söyleyeyim, hatta 200 lirayı getirdi, o baldiye niye vereyim o salağa, ben bu parayı harcarım daha iyi dedi.
Demek parayı harcarım daha iyi dedin öyle mi sersem? Seni şimdi cezalandıracağım, geç bakalım tahtaya.
Ya öğretmenim bu Rüzgar'a inandığınıza inanamıyorum ya, gerçekten fakiriz biz, hiç paramız yok.
Evet çocuklar, Arda mı doğru söylüyor, Rüzgar mı? Ardalar fakir mi, zengin mi? Söyleyin bakalım, yorumlara da yazın.
Arkadaşlar herkes beni desteklesin çabuk, beni desteklerseniz çok güzel şeyler alırım size, ben zenginim.
Valla öğretmenim gerçekten de Rüzgar doğru söylüyor ya. Ardalar çok zengin ya.
Ya hayır ya, niye yalan söylüyorsunuz arkadaşlar, biz çok fakiriz, ne zengini.
Ay öğretmenim, Arda'ların bir sürü arabaları var. Çok zengin onlar.
Aynen öğretmenim ya, Ardalar zengin, yalan söylüyor.
Ya öğretmenim ne zengini ya, biz gerçekten çok fakiriz, inanmayın onlara. Evet öğretmenim ya, Ardalar hatta bu şehrin en zenginlerinden yani, yalan söylüyor size, inanmayın. Gördünüz mü öğretmenim, tüm sınıf beni destekliyor yani, Arda yalan söylüyor. Ya of ya of ya, sattınız hemen beni, ulan biz fakiriz ne zengini.
Seni sersem, hem bir sürü paranız var hem de okula yardım parası getirmeyip yalan söylüyorsunuz. Geç bakalım tahtaya, cezalısın.
Of Rüzgar ya, of Rüzgar, sen ve yalanların yüzünden şimdi tahtada beklemek zorunda kaldım. <laughs> Arkadaşlar nasıl da tahtaya gönderdik onu, gördünüz mü? Çok güzeldi, teneffüste size her şeyi alacağım.
Evet çocuklar, yardım paralarını toplarken zaten dersimiz bitmiş. Hadi bakalım, hepiniz teneffüse çıkabilirsiniz. Görüşürüz.
Oh be, sonunda teneffüs yani, şu Arda'yla biraz dalga geçelim. <laughs> Oh be, sonunda teneffüs zili çaldı da burada beklemek zorunda kalmayacağım yani, teneffüse çıkacağım.
Hey hey hey, dur bakalım seni sersem, sen cezalısın, teneffüse çıkmıyorsun. Buradan ayrılmayacaksın, anladın mı?
Hı, ama öğretmenim teneffüste bile mi burada bekleyeceğim yani, haksızlık bu.
Onu bize yalan söylemeden önce düşünecektin. Burada kalacaksın. Hadi çocuklar, siz çıkabilirsiniz ama Arda çıkamaz.
Hı, bunların hepsi Rüzgar yüzünden. Ulan Rüzgar, ağzını burnunu kıracağım senin, göreceksin. Hadi lan oradan pis ezik, sen mi beni döveceksin? Ben senden daha kaslıyım. Ağzının ortasına bir tane çaktım mı görürsün.
Vay vay vay, benim dersimde demek kavga ediyorsunuz öyle mi? Madem kavga edeceksiniz tahtaya çıkın da erkek gibi dövüşün.
Aynen öyle Rüzgar, gel buraya da ağzını burnunu kırayım senin. Ne? Sen mi benim ağzımı kıracaksın? <laughs> Hiç güleceğim yoktu yani. Ben senden daha güçlüyüm oğlum, sen beni dövemezsin. Gel bakalım karşıma, dövüyor muyum dövmüyor muyum görürüz. Bekle oğlum sen, geliyorum.
Vıy ula oğlum, gerçekten de ders kaynadı ya. Valla sınıfın ortasında kavga edecekler şimdi ya.
Evet arkadaşlar, elime bakın, elimde bir sürü para var. Şimdi bu paraları elime niye aldığımı merak ediyorsunuzdur.
Ay evet Rüzgar, kavga edeceksin. Eline niye para aldın ki?
Evet arkadaşlar, şimdi bu elimdeki paralarla Arda'yı döveceğim. Yani paramla döveceğim onu. <laughs> Hı, ulan hala dalga geçiyorsun, göstereceğim seni, gel buraya. Evet arkadaşlar seyredin, paramla döveceğim şimdi onu. Al lan, al ulan al. Arkadaşlar gördünüz mü, paramla dövüyorum. <laughs>
Ula oğlum gerçekten de parasıyla dövüyor oğlum ya.
Vay vay vay, şuraya bakın, Rüzgar gerçekten de parasıyla dövdü çocuğu.
Evet arkadaşlar gördünüz mü? Paramla dövdüm onu. Hatta yere öptürdüm. <laughs> Şuna bakın, paspas gibi yere yapıştı. Bravo Rüzgar, ben zaten senin kazanacağını biliyordum kardeşim.
Ay evet, bravo Rüzgar, sana aşığım aşığım. Ay evet Rüzgar, ne olur benimle sevgili ol. Çok yakışıklısın, çok zenginsin.
Aha, her yerim acıyor. Göstereceğim ben size.
Aman yarabbi, çocuk gerçekten de yeri öptü. Arda evladım kalk hadi, elini yüzünü yıka canım evladım, yürü.
Aha, tamam öğretmenim sağ olun, ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Gördünüz mü arkadaşlar, bu saatten sonra bu sınıfın en güçlüsü benim. <laughs> Of ya of, çok kötü dayak yedim, rezil oldum hatta herkese ya. Of ya, tüm sınıfa rezil oldum resmen ya, dayak yedim ya, of of, elimi yüzümü yıkayayım. Ha, bu saat de ne böyle? Allah Allah, ne garip bir saat bu böyle ya, birisi burada unutmuş herhalde saatini. Ha, ne oluyor lan, ne oluyor, saat koluma yapıştı. Anneciğim bu ne böyle, koluma yapıştı, çıkmıyor, çık lan çık, bu ne? Allah'ım yarabbim ya, koluma yapıştı bu saat, çıkmıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse ya, eve gidince çıkartırım yani, ne yapayım başka, şuna bak. Evet arkadaşlar, işte onu şöyle dövdüm, böyle dövdüm, kafasına vurdum, yani hepiniz gördünüz, paramla dövdüm. <laughs>
Ula kardeşim valla istiyorsan eğer beni de parayla dövebilirsin yani, ama paraları bana vereceksen olur. <laughs>
Ay Rüzgar gerçekten bravo. Herkesin içinde dövdün Arda'yı. Çok güçlüsün.
Öğretmenim ben geldim, teşekkür ederim gönderdiğiniz için. Arkadaşlar gördünüz mü? İyi salak da lafının üstüne gelirmiş. <laughs> Oğlum bana bak, benimle öyle salak falan konuşamazsın, anladın mı? Oğlum seni ben daha yeni dövmedim mi? Sen ne kaşınıyorsun lan he? Bana bak, karşında o eski Arda yok. Ben artık kendimi daha güçlü hissediyorum, anladın mı? Hatta bir daha bile dövüşebilirim seninle. Oğlum sen yenilen pehlivan güreşe doymaz yani. Dayak istiyorsun galiba sen. Hadi gel sıkıysa döv. Bak benim yeni saatim var. Saatimle döverim seni oğlum. <laughs> O ne lan öyle? İğrençmiş saatin gerçekten. Sen ona saat mi diyorsun, bok gibi. Bana bak, saatimle öyle konuşamazsın, tamam mı? Bu aslında güçlü bir saat yani. Hadi be oradan, hadi be oradan. Gel lan, bir daha döveceğim seni, gel buraya. Hop, dört kola dönüştüm. Gel bakalım, hadi döv de görelim. Dört tane kolum var. Hepsiyle seni şimdi döveceğim. Hı, anneciğim bu ne lan, büyü yaptı bu. Büyülü saat mi o yoksa? Bu ne böyle? Saatimle dalga geçtin, şimdi seni mahvedeceğim, gel buraya. Benden kaçamazsın oğlum, al bakalım al. Ne oldu lan, ne oldu, al bakalım, işte böyle döverim seni. <laughs>
Ay bu ne böyle arkadaşlar, Arda'ya bakın, yaratıklara dönüşüyor.
Ula kardeşim 4 tane kolu var ya, valla herkesi döver bu ya.
Kardeşim bu ne böyle ya, İlk kez görüyorum. Yüzgeyi çok fena dövdü.
Vay canına, bravo evladım Arda, bravo. Değişik yaratıklara dönüşüp rüzgarı alt ettin, aferin.
Sağ olun öğretmenim, sağ olun. Artistlik yapıyordu, haddini bildirdim artık ona. <laughs> Aa, kolum, bacağım, her yerim çok acıyor. Bir daha benimle uğraşmazsın artık. Benim saatim büyülü saat. İstediğim yaratığa dönüşebiliyorum.
Ay Rüzgar, senden ayrılıyorum. Ben artık Arda'yla sevgili olacağım. Hayır Arda, benimle ol benimle.
Şuna bak ya, şimdiden tüm kızlar peşimde. <laughs>
Ay Arda, hadi bize dışarıda saatinin özelliklerini göster.
Ya kızlar durun, beni burada böyle mi bırakacaksınız ya? Ayıpsınız kızlar, gelin size saatimi göstereyim. Evet kızlar, hazırsınız, saatimin özelliklerini gösteriyorum size. Şimdi neye dönüşelim? İşte.
Saatin harika Arda.
Bakın kızlar, gördünüz mü? Elmas kafaya dönüştüm. Ben çok büyülü birisiyim artık, böyle yaratıklara dönüşebiliyorum.
Ay Arda ne kadar yakışıklısın. Kafan bile elmastan.
Sağ olun ya. Evet çok yakışıklıyım değil mi gerçekten? Gözlerime bakın. <laughs> Ya kızlar bırakın şu salağı ya, bırakın. Gelin, ben çok zenginim bak. Arabam var benim. Onun yanında durmayın, benim yanımda durun. Hadi oradan oğlum. Senin gibi eziklerle kim takılsın? Zaten dayağı da yedin, herkesin önünde rezil oldun. Bana bak, gününü gösteririm sana, anladın mı?
Defol git buradan Rüzgar, seni istemiyoruz. Biz artık Arda'yla takılıyoruz, anladın mı?
Vay be, demek bu pahalı arabaları, lüks şeyleri bırakıyorsunuz öyle mi? Ben çok zenginim bak, çok hata yapıyorsunuz.
Zengin olman hiçbir şeyi değiştirmez. Arda daha havalı. Onun saati çok güzel. Bak yeni şeylere dönüşebiliyor.
Evet evet kızlar, boş verin siz bu salağı ya. Bakın şimdi neye dönüşeceğim.
Vay canına, çok havalı.
Evet kızlar, gördünüz mü? Bu da çok değişik bir yaratık yani. İstediğim yere kaplama yapabiliyorum. Çok güçlü bu yaratık.
Ay mükemmelsin Arda. İstediğin her şeye dönüşebiliyorsun.
Evet kızlar bakın, ateş topuna dönüştüm. Şimdi bu rüzgarı yakacağım.
Ne? Hayır, yakma beni, yakma beni ne olur anneciğim. <laughs> Kaçın.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl da korkudan arkasına bakmadan kaçıp gitti.
<laughs> Gerçekten çok güzeldi.
Neyse artık bu saat bende olduğu sürece kimse benden güçlü olamaz.